Dur dur dur.
Örümcek
<laughs>
Adım ne lan benim?
Sakin ol.
Spider.
Oyun,
Oyunum çöktü.
Oyun dondu.
oyun, oyunum çöktü.
Takıldı.
Oyun çöktü.
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben dur derim. İyi. Koyayım mı da abi? Koy koy. Bütün dükkanı bize kitle koy.
Başlamadan önce ufak bir duyuru arkadaşlar. Eğer modları yüklemek istiyorsanız açıklamaya linkini koyacağım. Teşekkürler. Ara sahneye yine geçmeyelim.
<laughs> Güzel.
Aha aha aha.
Güzel güzel güzel.
Oldu gibi oldu gibi. Dur dur dur.
İyi ölüyorlar ya, tamam. Hoş.
Gene Creepy P O V'sini görelim.
Güzel güzel güzel. Oh.
Öf, silah nasıl tutuyor?
Aa, tabanca çok iyi lan.
Öf, nasıl tutuyor? Hakikaten tabanca çok iyi lan.
Tabanca sikkem olmuş biraz. Şimdi arkadaşlar, eee sikkem şakasını bilmeyenler için eee, şurada size görsellerle anlatacağım. O yüzden eee, here's the thing.
O pistolle sadık atsana.
Aa, dipçik atıyor.
Aa, Stripe. Ne oluyor oğlum?
Soğan çok kötü ya.
Pepsi.
Aa, kafa diyor.
Dead Demon.
Lan bak her seferinde beni vuruyorsun.
Oğlum üstünde golüm var da.
<laughs> Bir dakika. Bir durup, bir durup sadece kaptanın aşağıdaki resmine baksanıza.
Beyler,
Shotgun
Ses efekti var mı?
beyler bomba patlatacağım, hazır mısınız?
çok iyi.
Oğlum bana vurma, manyak mısın?
Of, müthiş.
Elimde bomba var, bana sıkıyor ya.
Ses efekti falan da var oğlum, çok iyi lan.
Surprise motherfucker. Abi shotgun'a dipçik atsana. Trash.
Aa, trash.
Arkan çok iyi değil mi?
<laughs> Trash. Ama B G'de bir şey. Aha! Beyler.
Ne aldın?
Aha.
Magnum aldım.
Finger Aa, elinde si- eli var direkt bu arada. Bizde.
Magnum aldım.
That's crazy.
Burada gen Aa, genç katana var.
<gasps> Yukji no Kiyokure. Dinliyor muyuz? Dinliyor muyuz? Dinle dinle dinle.
Aa, oğlum yardım. Golüm var kafamda, yardım edin.
Let's go.
Let me Arkan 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 Arkan.
Heh.
Let me break it down for you, Mark.
Barış rushlıyor ya. Aa, benim shotgun.
Aha Floppy A K. Floppy A K.
<laughs> Oha.
<laughs>
Ses çok iyi.
Bir hazırlanalım dur lan. Bir silah milah arıyorum.
Bir dakika bir dakika. Bakıyorsunuz mu?
California girls are unforgettable.
Arkanda.
Molotof'um nasıl abi?
Evet.
Anladım abi.
Kapı olmuş galiba.
Oha. <laughs> Oğlum Molotov çok bozmuş. Ananı.
Foxy!
R R R R R R R R R.
Al bak burada da var Molotov.
<laughs> Çok iyi.
Abi müzik çalıyor Molotov yapınca. Aa, hepimizin bir yıl olsaydı aynı anda şöyle bir
Benim heal'a ihtiyacım var ama.
Stay still, I can help you.
<laughs>
fazla kıpırdama.
Abi Siri'yi böyle göreceksem.
Oğlum Siri, Siri ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Harika.
Psych. Oy.
Az.
Abi jumpscare yedi adam.
Barış canın olsun. Aa, Big
Big Daddy!
Canım az.
Daddy.
Aa!
Evrilmiş ya.
Amına ke.
Bonk.
Aa karşıda şey var. Trash mi var lan, ne var?
Yok.
O ne lan?
Sandy.
Sandy var.
Hi, how are you?
Ananı avradını.
Surprise motherfucker.
Denemek istiyorum ya, dur aldım.
Kodumun trash'i seni.
Ben de Magnum'a geçtim. Aa!
Abi Foxy sesi
<laughs>
Dogs be.
Bonfire.
Mal.
Hi, I'm Saul Goodman. Did you know that you have rights?
Ah, Witcher, Witcher. Witcher ne ya? Witcher mı?
Witcher. <laughs>
Kako Demon çok iyi.
Charger, charger, charger şey yani.
Çok iyi.
Oğlum.
Dedi. Öldüm ben. <laughs> Beyler yardım edin.
Aa aa.
A few moments later.
Hold on, let me patch you up.
<laughs> Video kaydı alma şeyi var lan.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Onunla yapalım. Abi ben onunla yapacağım bu arada.
Aa Big Daddy. Beyin beyin beyin. Aa!
Oo, oradan ben geldi. What you will break first? Your spirit or your body?
Başı.
Seks sopası yaz ben anlarım.
Aa şey, Charger.
Eee Charger.
Big Daddy.
Aha gerizekalı.
O.
Kaptan.
Düştü.
Neyse.
Rahat ol.
Ay aman koyayım çok.
Aa Big Daddy.
Ne dedin?
Oh shit. Here we go again.
Meanwhile.
Bu ne yapıyor lan burada?
Hadi gelin artık.
Dur geliyoruz.
<laughs> Gel artık. Ya baksanıza ya.
<laughs> Dur dur. Bir dakika.
Aşağıda bak shift tab yap, aşağıda oyun kayıtı yeri var. Rec yazıyor. Rec. Record. Ona tıkla. Oradan Emanuel kaydı seç.
Emanuel.
Bro, it's not Emmanuel. It's Emmanuel.
bir, iki, üç.
It's time to stop!
I don't like you.
Aha, golf sopası.
Aldım abi. Abi onunla şey vursana bir. Barış'a vursana onu lütfen ya.
Vurayım.
No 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 no.
Lütfen ya.
Wait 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 wait. Wait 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 wait. Oynamadım golf sopası.
Bok sesi geldi. Bok sesi geldi.
Başlatıyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Go abi.
Ha dur şey ta, şey.
Konuş artık.
Benzin.
Yap yap.
Geldim.
Hey.
Beyne bonklatıyorum amına koyayım, çok iyi.
Aa.
Hop.
Beyler, beyler, Neyi?
O da bana bonklattı.
Polis bat, polis, polis sopası.
Tamam.
Big Daddy geldi.
Charger, Charger, Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy kaptanlar. Tamam.
Yanıyorum oğlum, kim attı onu kafama? O yanıcıyı kim attı kafama amına koyayım?
Oğlum pisi var kimse.
Biz yapmadık hocam. Ben mi sıçtım? Bilmiyorum hocam.
Kim attı onu? Kolsuz, hangi kolsuz ipni attı onu? Abi ne zaman gideceğiz alo?
Oğlum, oğlum nereye çıkıyor bu?
Bence <laughs> sen orada durma bence.
Bir tane daha mı tank geliyor? Yeter la. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Oğlum
Şaka yaptım.
Oğlum biri tankı tanklasın çabuk.
Tamam bana geliyor.
Bir tankla S S alsanıza.
Ya ne yapıyorsunuz? <laughs> Öldürün şunu amına. <laughs> Allah Allah.
Foxy.
Barış yarın Barış.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. on numara vücudum var.
Amına Bana attı oğlum taşı.
Taşı da bana atıyor.
Oo.
Al. Amına koyayım. Çok gaza geldim.
Kaptan sıkıntı yok, bende kal. Heh, pardon.
<laughs> Allah Allah.
Gel.
Git kaptan.
Beyler kendinize iyi bakın.
Ben kendime heal basıyorum.
Aa,
Aa öldü.
Abi C J no.
C J fucking nice.
Oh no, Grove Street home.
Ya le o
<laughs> Oğlum bir de kafama kaya attı amına koyayım ya.
O sırada yukarıda dans ediyor olsak gene güzel olur. Tam bu sırada yukarıda şey olsak çok iyi olurdu ya.
Kafama kaya atıyorlar ya.
O seven.
<laughs>